Kıymetli Pendikliler, Türkiye'nin milli otomobili Togg az sonra Pendik'te, az sonra Gazi Paşa Meydanı'nda olacak. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Türkiye'nin otomobili. Evet, belediye başkanımız yönetiminde milli gururumuz, yollardaki gururumuz Togg.
Hedefi büyüktür büyük milletin. Bu yüzyılın adı Türkiye olsun.
Merhabalar, ben Pendik T V'den Elif Karacakaya. Bugün Pendik'te Gazipaşa Meydanı'ndayız. Kırmızı rengiyle Togg, Pendik halkıyla buluştu. Togg hakkında düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Tabii ki. Ben altmış bir yaşındayım. Hep büyüklerimizden devrim otomobilini dinlerdik. Nasıl yapıldığını, nasıl yok edildiğini. Ha bir daha bizim bir markamız olur mu diye, bizim ömrümüz yeter mi diye düşünürken Allah razı olsun Cumhurbaşkanımızdan beş baba yiğit çıktı, bu Togg'u bu hale getirdi. Ölmeden bunu gördüm ya, artık gam yemem.
Togg bugün halkla buluştu. Düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Gururlarımız çok büyük, çok güzel. Ee, gururlanmamak mümkün değil. Neredeyse ağlayacağım. O kadar güzel ki. Yani e, bu devleti yapmaz dediler. Gerçekten yaptı. Allah razı olsun reisten, devletimizden, milletimizden ve de buraya bu Togg'u buraya getiren Ahmet Cin'den Allah razı olsun. Çok mutluyuz. O kadar heyecandan ne yapacağımı bilemiyorum.
Evet, çok değerli hemşehrim, hepinize sevgi saygılarımı sunuyorum. Hoş geldiniz, sefalara getirdiniz. Milli aracımız Togg dün akşam itibariyle bize teslim edildi. Biz de bu ilgi alakanın olduğunu bildiğimiz için burada bugün sergilemeye karar verdik. Bir tur attık, inanın hani gururlanmamak mümkün değil. Aslında Türkiye yüzyılı başlamış, kimse birilerinin farkında değil. Birileri hala daha fabrikası var mı? Bu otomobil nereden geldi? Üretiliyor mu, üretilmiyor mu? Eleştirilerini yapmaya dursun. Biz yolumuza devam ediyoruz. Durmak yok, yola devam inşallah.
Evet, inşallah bu bir otomobilimiz akıllı bir otomobil. Yarın da Orman Caddesi'nin iki, ikinci etabının açılışını yapacağız. Orası da akıllı bir yol. İnşallah akıllı yolu akıllı otomobille hep beraber açmış olacağız. Artık Togg ülkemize hayırlı mübarek olsun. Bu ülkenin gidişatını kimse durduramayacak, engelleyemeyecek. Biz yolumuza devam edeceğiz. Liderimiz Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde yolumuza devam edeceğiz inşallah. Bu noktada dua ve desteklerinizi bizden lütfen esirgemeyiniz. Daha gidecek çok yolumuz var. Bu birliğimiz, beraberliğimizi Allah bozmasın. Bozmak isteyenlere de fırsat vermesin diyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.
Başkanım, Türkiye'nin otomobili Togg bugün Pendik'te, Pendik Belediyesi'ne geldi.
Evet. Ee,
Gazipaşa Caddesi'nde Togg'la beraber girdiniz. Makam koltuğunda siz vardınız. Neler söylemek istersiniz?
ülkemize hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Kazasız belasız bir yolculuklar diliyorum bütün arkadaşlar, vatandaşlarımıza. Hakikaten gurur, gururlanmamak mümkün değil. Birileri hala da bu, bu otomobil Türk burada üretiliyor mu, üretilmiyor mu e, eleştirilerini yapa dursunlar. Fabrika var mı yok mu diye eleştirilerini yapmaya, yapaya dursunlar. Ama biz otomobilimizle yola çıktık, gidiyoruz. Bu Türkiye yüzyılı aslında başlamıştır. Bundan sonra da bunu durdurmaya kimsenin gücü yetmeyecektir. İnancımız bu noktadadır. Allah yolumuzu açık eylesin. Bir yola çıktık. Bu yoldan bir engellemek isteyenler, isteyenler çıkıyor. Ama buna fırsat verilmeyeceğini, bu milletin buna fırsat vermeyeceğini biliyoruz, inanıyoruz. Yolumuza devam edeceğiz inşallah.
Başkanım, aracın plakası otuz dört P B iki bin elli üç. Bunun hakkında bir şey söylemek ister misiniz?
Evet.
Rengi kırmızı.
Cumhurbaşkanımız, evet, Cumhurbaşkanımızın e, bir hedefi vardı. iki bin yirmi üç, iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bir hedefi. Biz orta vadedeki hedefi seçmiş bulunuyoruz ve bayrağımızdaki kırmızı alı e, arabamıza birleştirdik ve kırmızı bir e, arabayla e, inşallah bu ülkenin geleceğine hızlı adımlarla devam edeceğiz.